Merhaba arkadaşlar. Bugün inbox Gmail'in uygulaması olan Inbox'ı inceleyeceğiz. Inbox şimdilik e, sadece davetiye ile kullanım kabul etmekte. Yakında herkese açılacağını düşünüyoruz. Şu anlık beta sürümünde inbox sadece e, davetiye ile kullanıma açık. Bunun dışında kullanımı çok basit ve çok kolay. E, Gmail'i zaten biliyorsunuz hepimiz e, ne kadar kolay kullanım olduğunu ve diğer tüm e, uygula-, mail uygulamalarına göre çok daha rahat bir uygulama olduğunu biliyoruz. E, inbox mail e, yapma işlemini bir adım daha öteye taşıyor. Gerçekten e, muhteşem bir e, gelen kutusu görünümü ve her, her şeyden önce çok kolay bir kullanımı var. İsterseniz hemen biraz göz atalım. Neler var neler yok. Öncelikle sol bölüme şöyle bastığımız zaman bu bölümde gelen kutusu bölümüne daha demin bakıyorduk. Ertelenenler ve tamamlananlar olarak iki seçenek var. Gör, şuraya şöyle yapalım. Sola, sağa doğru itersek tamamlanan, sola doğru itersek e, ertelenen oluyor gördüğünüz gibi. E, bu şekilde ilerliyor. Ee, onun dışında böyle üzerine basınca seçebiliyoruz. Sola geçelim isterseniz. Ertelenenler ve tamamlananların mantığı ise tamamlanan olduğu zaman bir daha size gösterilmiyor ama silinmiyor. Tekrar onu bulabiliyorsunuz. Ertelenen olduğu zaman bir daha size tekrar gösterilmek üzere e, saklanıyor diyebilirim. Onun dışında taslaklar zaten her zamanki gönderilenler, gönderdiğiniz mailler falan. Hatırlatıcı bölümü e, size hatırlatılacak şeylerin bir listesi, bir ajanda gibi düşünün. Şu an mesela video çekilecek diye bir hatırlatıcı yapmışım. Ne zaman? Şu saate kadar ertelendi. Yarın. Yarın bana bunu hatırlatacak örneğin. Hatırlatıcıları şuradaki sağ altta bulunan kırmızı butona basıyorsunuz. Artı butonuna. Burada gördüğünüz gibi ilk üç çok fazla mailleştiğim isimler. En çok mail attığım kişiler. Altta da hatırlatıcı bölüm var. Hatırlatıcıya bastık. Burada yapılacaklar, bir yapılacak seçiyorsunuz. Ardından tarihi seçiyorsunuz. Kaydete basıyorsunuz. Size inbox sizin için bunu unutmuyor. Ardından da o gün gelince hatırlatıyor. Ee, onun dışında Gelen kutusundaki gruplar çok başarılı. Siz hani eskiden biz kendimiz oluşturuyorduk grupları. Burada bir grubu oluşturmaya hiç gerek olmadan tanıtımlar, e, reklamlar ve gelen kutusu olarak üçe ayrılan şeyi şu an burada birçok bölüme ayrılmışlar. Örneğin seyahate bastığınız zaman e, seyahat firmalarıyla yaptığınız gördüğünüz gibi e, mailleşmeler burada mevcut. İşte ben Anadolu Jet, Pegasus falan ve benzeri ve benzeri e, şeyler yapmışım. Onun dışında alışveriş mesela alışverişe baktığımız zaman e, yaptığınız alışverişler burada gözüküyor PayPal'dan falan. <laughs> Evet. Finans bölümüne baktığımız zaman örneğin İş Bankası'ndan ve benzeri işte GoDaddy'den bana gelen e, mailler. Sosyale baktığımız zaman oyunu işte YouTube'dan, Facebook'tan ve benzeri sosyal medya uygulamalarından gelen e, mailler. Güncellemeler, forumlar, forumlardan ve benzeri ve benzeri tanıtımlar, her zaman bildiğimiz bize gelen reklamlar, bunları da en azından ayırmış oluyor. E, ayrıca düşük öncelikli diye de bir bölüm var. Burada da daha düşük olan okumam, bizim okuduklarım, okuduğumuz mailleri e, şey yaparak e, ne denir? Göze, gönü, öne alarak e, bizim hangisini daha çok okuyacağımızı, hangisini daha az okuyacağımızı seçiyor ve ona göre bir e, seçim yapıyor diyebiliriz. Bu şekilde birçok e, kolaylık sağlıyor Inbox. Onun dışında şunu söyleyebiliriz. E, şimdilik daha beta sürümünde bu gördüğünüz gibi bir uygulama, e, Android uygulama bölümü, iOS'u da buna yakın bir e, derecede bir de web sürümü var. Web sürümü de bununla aynı zaten, pek bir fark yok. Sadece kaydırmak yerine üzerine basıp hatırla, hatırlamaya, yani bu şekilde yapmak yerine e, üzerine basınca olması şeklinde ayarlanmış. Onun dışında pek de bir şey yok diyebiliriz. Gerçekten hoş e, bir görüntüsü de var. G, belki ilk başlarda Gmail'in Gmail'e alıştığımız için biraz zorlanabiliriz. Fakat son olarak sonunda kesinlikle bence Gmail'den daha iyi bir uygulama olduğunu anlayacağız diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten çok daha konforlu ve daha iyi bir uygulama. Şurada da sabitlenmişler diye bir bölüm var gördüğünüz gibi sağ üstte arama bölümünün yanında. Onu basıyoruz. Şu an tabi sabitlenen hiçbir şey yok. Bir, ve örneğin on tane mail vardır. Çok önemli. Bunları sabitlersiniz. Ya da hatırlatıcı da olabilir. Bu hatırlatıcı bir şeyi de sabitleyebiliyorsunuz. Buraya sabitleniyor. Bunu böyle değirdiğiniz zaman sadece onları görebiliyorsunuz. Onun dışında işte arama bölümü zaten yani özellikle en çok mesajlaştığınız e, ilk üç burada belli oluyor. Kendimle mesajlaşıyormuşum. <laughs> Başka bir mailim daha var onda tabii. Ee, onun dışında gerçekten Hoş ve güzel bir uygulama ve kullanımı çok kolay. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım Inbox'ı beğenmişsinizdir. Ee, siz de Inbox'ı kullanmak istiyorsanız, herkesten önce Inbox'ı kullanmak istiyorsanız altta size mail vereceğim. O maile e, mail atıp ben de Inbox'ı kullanmak istiyorum, bana davetiye gönderir misiniz dediğiniz zaman e, Google size de davet gönderecektir. Genelde bir hafta içerisinde siz, e, cevap geliyor ve büyük ihtimalle daveti gönderiyor yani çoğu zaman. E, kesinlikle önceden bir kullanın beta sürümünü derim. O yüzden davet almak için aşağı bakın arkadaşlar. Oradan size mail adresini vereceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.